Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey ibadenler, sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı kötülüklere kalkan, iyiliklere kapıdır. Bu ayda gökler iyiliklerle daha bol sevap yağdırmakta, göklerle yerdekiler buluşmakta, tüm dünya Allah'ın arşının gölgesine girmektedir. Ramazan kötülüklere dur deme vaktidir kardeşlerimiz. Bir başka ifadeyle Ramazan oruç ile sabrın hemhal olduğu aydır. Bu ayda sabrı ve şükrü harmanlayan oruç, isyan kapılarını kilitlemekte, kişiye dolaysız ve vasıtasız şekilde kulluk bilincini hissettirmekte, kulun kalbi üzerindeki birikmiş günah tortusunu silmektedir. Oruç sayesinde imanın lezzetine varan mümin, nefsinin açlığını manevi gıda ile bastırmaktadır. Gaflet, şehvet ve firkat girdabından çıkıp hikmet, ibadet ve iffet surlarıyla çevrili kulluk hisarına ulaşmaktadır kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutanların geçmiş günahları bağışlanır müjdesini bizlere veriyor kardeşlerimiz. Nihayetinde oruçlu nefsinin zincirlerini kırarak Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaktadır kardeşlerimiz. Onun için orucumuzu tutarken dikkatli olalım, her kötülüklerden uzak olalım.